Hızlı ve öfkeli değil, elmalı ve alkolsüz bir şey yapıyoruz bugün. Bu mevsimin vazgeçilmezi cider yapıyoruz. sekiz tane elmamı kesip tencerenin içine atıyorum. Çok fazla ayrıntıya girmenize gerek yok. İçinden geçeceğiz zaten elmaların. Yarım su bardağı şeker. Şöyle bir bakayım. iki tane darçın cebimden. Evet. sekiz tane yeni bahar. İstiyorsanız karanfille de yapabilirsiniz ama yeni bahar çok daha güzel oluyor. Elmaların üstünü üç dört parmak geçecek kadar suyla dolduruyoruz. Orta yükseklikte bir ateşte tam bir saat boyunca üstü açık şekilde kaynatıyorum. Tam bir saat sonra elmalarım iyice yumuşadı. Altını kısıyorum. Biraz daha su ekliyorum. Üstünü kapatıp kısık ateşte iki saat daha kaynatıyorum. iki saat sonra cider'ım hazır. Altını kapattım. Karışımı dikkatlice süzüyorum. Şu rengin güzelliğine bak. İstediğiniz herhangi bir elmadan yapabilirsiniz. İsterseniz sıcak ya da soğuk tüketebilirsiniz. Gerçi eşek o şaftan ne anlar ama ben yine de bir bakayım tadına. Hemen bir tadına bakıyorum. Tam bir şifa deposu. Türkiye'de bunun olmaması çok ilginç. Şimdi gidiyorum ben yana yana.